Eğlence şimdi başlıyor. İşte Bali geliyor. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Atla kollarına, koş kucaklarına. Şimdi bir öpücük ver annene. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Arkadaşlarınla hep beraber oyna. Dans edip coşunca her şey yolunda.
Uzun boylu olmak istiyorum.
Hadi sana oynayacak bir şeyler bulalım Leya. Ne dersin?
İşte en uzun kule benimki oldu.
Fazla uzun sürmez Tito. En uzun kule benimki olacak. Aa, olamaz. Az kalsın başarıyordum.
Bak benimki neredeyse tavana değecek.
Ne yapıyorsun Bali?
Görünüşe göre hiçbir şey yapamıyorum.
Neyse üzülme. Belki de prenses kitabımı aramama yardım edebilirsin.
Prenses kitabın mı? Biliyorum. Büyük annem onu rafa kaldırmıştı. Senin için alabilirim. Sanırım bir merdiven gerekecek.
<laughs> Mesele değil Bali, ben alırım.
Hey hadi gel Bali. Futbol oynayalım.
Aa evet, harika.
Kurtar bakalım.
Evet. Ah.
Ah. Hı?
Ah, yakaladım. Tito, evde top oynamanız hakkında ben ne demiştim size?
Çok üzgünüm büyük anne ama Bali'nin boyu çok kısa ondan.
Boyum çok kısa değil.
Evet kısa. Ben uzunum sen kısasın.
Hayır değilim Tito.
Evet, evet, evet kısasın.
Lütfen tartışmayı bırakın çocuklar. Tito, sen Bali'den uzun boylusun çünkü yaşça büyük sensin. Hepsi bu.
Bu doğru Tito. Sen yaşça hepimizden büyüksün.
Evet ama büyük anne, benim de boyum uzayacak değil mi?
Elbette Bali. Boyun her gün uzuyor. Oh, aklıma bir şey geldi. Hadi gelin boylarınızı ölçelim.
Hepimizin birden mi? Yaşasın!
Aa, Bali.
O üzgünüm Lea. Seni az kalsın unutacaktım. Gel senin de boyun ne kadar uzun ölçelim. Geçen ölçtüğümüzde en uzun bendim.
Boylarınızı işaretleyip daha öncekiyle kıyaslayalım. İşte oldu minik prensesim. Şuraya bak. Kırlardaki çiçeklerden bile daha hızlı uzuyorsun. Sırada kim var?
Ben varım büyük anne.
Senin de boyun uzamış Tamara.
Evet, ben hepinizi geçeceğim.
Bu bir yarışma değil Tito.
Hey bakın. Upuzun olmuşum.
Biraz uzamışsın ama hala upuzun sayılmazsın. Benim kadar bile uzun değilsin daha.
Hadi sıra sende Bali.
Hayır, hayır, parmak ucunda kalkmak yok.
Aa, özür dilerim. <laughs> Ah. Aa, büyük anne.
Hiç fena değil Bali. Boyun birazcık uzamış.
Birazcık uzamış ama bu yeterli değil. Boyumun çok fazla uzamasını istiyorum büyük anne.
Merak etme Bali. Eminim bir gün sen de benim kadar uzun boylu olacaksın.
Bence Tito'dan bile daha uzun olacaksın sen. Boyun hepimizi geçecek.
Ne zaman? Yarın mı?
Yakında Bali, yakında. Her gün azar azar uzayacaksın. Bir sabah uyanınca bir de bakacaksın ki upuzun olmuşsun. Neden herkes masaya oturmuyor bakalım? Öğle yemeği zamanı. Yersek boyumuz uzar.
Upuzun mu olacağım? Olamaz. Şuraya bak Kiku. Yatarken boyum kısacıktı. Ama şimdi upuzun olmuşum. <laughs> Oh, hayır. <gasps> Aa, giysilerim üzerime küçük geldi. Kiko, ne yapacağım ben şimdi? Temiz giysilere değil, büyük giysilere ihtiyacım var. Evet, bu gömlek olur. Üzerime tam uydu.
<laughs> Bir palyaçoya benzedim. <laughs> Benimle gelmek ister misin? Güzel. Hadi gidelim. Harika. Merdivenlerden hızlıca inebiliyorum. Yaşasın. Oh, muhteşem. <laughs>
Boyum ağaçlardan uzun olsun, okyanus bana iki kulaç olsun. Keşke fil kadar büyük olsam, devlerden bile uzun olsam. Ne bir arı gibi küçücük, ne de pire gibi minicik. Küçük arkadaşım beni dinle, sabret biraz az daha bekle. Aylar yıllar çabuk geçiyor, yaşın büyüdükçe boyun uzuyor. Kamyondan bile büyük olsam, devlerden bile uzun olsam. Eyfel Kulesi gibi yüksek, uzanıp gökyüzüne değsek. Ne bir arı gibi küçücük, ne de pire gibi minicik. Küçük arkadaşım beni dinle, sabret biraz az daha bekle. Aylar yıllar çabuk geçiyor, yaşın büyüdükçe boyun uzuyor.
Çok tuhaf. Herkes nerede? Dev adımlarım sayesinde parka ilk ben gelmişim. Aa, ama bu haksızlık. Salıncaklar çok küçük. Oh. Aa, kaydırak bile bana çok küçük. Aa, buldum. Tahterevalliye binebilirim. <laughs> Sakın korkma Kiko. İşte bak. Yeniden güvendesin. Ha? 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 Aa, olamaz. Bir şeylerin üzerine basmamak için çok dikkat etmeliyim. Harika. <laughs> Aa, olamaz. Yağmur başladı. Hiçbir yere sığamayacak kadar büyüğüm. En kötüsü de büyümeye devam ediyorum. Aa, keşke bu kadar uzun olmasaydım. Keşke eskisi gibi kısa kalsaydım. Keşke boyum kısa olsaydı.
Bali, ne düşünüyorsun? Neden yemeğe gelmiyorsun?
Çok açım. Uzamak insanın karnını acıktırıyor. <laughs>
Çocuklar, saklambaç oynamaya ne dersiniz?
Yaşasın!
<laughs> Güzel. Siz saklanacak yer bulana kadar Leia gözlerimi kapayacak. Tamam, hadi saklanın.
Evet.
Acele edin çocuklar.
<laughs>
Hadi bakalım Leia.
Saklanacak harika bir yer biliyorum.
Benim saklanacağım yer daha iyi.
Ben nereye saklanabilirim?
Herkes saklandı mı? Tamam, 3'e kadar sayacağım. 1, 2, 3. Sağım solum sobe. Önce paltoların ve şemsiyelerin oraya bakalım, olur mu? Şuraya bak Leia, birinin bacaklarını görüyorum sanki.
Tahmin etmiştim. Boyum saklanamayacağım kadar uzun. Beni hemen buldunuz.
Oo, iki ayak görüyorum. Seni bulduk Tamara. İyi misin?
Evet, iyiyim. Teşekkür ederim.
Acaba Bali nereye saklandı? İyi bir yere saklanmış olmalı Leia. Burada yok.
Bali.
Burada da değil. Bali neredesin? Kazandın Bali. Artık çıkabilirsin.
İşte buradayım.
Oo,
Hı?
Bali. Aha, iyi saklanmışsın.
Harika Bali.
harika bir yere saklanmışsın. Oyuncak sandığına bakmak aklıma hiç gelmezdi.
Onun içine saklanamayacak kadar küçük olduğunu düşünmüştüm.
<laughs> Çok eğlenceliydi Tito.
Aferin, çok iyi saklandın. Saklambaç oyununu hiç şüphesiz sen kazandın.
<laughs>
Evet, aferin sana Bali.
Yeni şampiyon Bali.
Görünüşe göre bir sürü hayranın oldu Bali.
Biliyor musunuz? Kısa boylu olmak çok güzel. Uzamak için artık hiç acele etmeyeceğim. <laughs>
Bunny Bop Wow. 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 Bunny Bop Wow.